Eğer alimlerin mürekkepleri ile şehitlerin kanları tartılsalar, alimlerin mürekkepleri şehitlerin kanlarını bastırır, daha ağır gelir terazide. Bu ne, de, ne demektir? Ne demektir? Alimin mürekkebi daha kıymetli demektir şehidin kanından. Birisi canını veriyor, kanını akıtıyor, canını veriyor. Can, can, insanın en kıymetli varlığı. O elden gidiyor ama ötekisi de ilim. Ötekisi de ilim. İlim de bir candır. Cahili sen canın var sanıyorsun. İlim de bir başka çeşit candır. Ölü gönüller ilim, ilimle dirilir. Satranç ilmi mi? Efendim bilmem şu ilm mi, bu ilim mi? Burada bahsedilen ilim, Allahu Teala Hazretlerine kulu götüren ilimdir. Kulu Allah'a kavuşturan, Allah'ın marifetullahına, muhabbetullahına vasıl eden ilimdir. İlmi hakikattir, ilmi ledündür, ilmi dindir, ilmi irfandır, İrfan ilmidir. İşte o ilim çok kıymetlidir. Neden? Şehit o ilim sayesinde şehitliğin kıymetini bilir de ondan şehadet şerbetini içer. Efendim, zengin o ilim sayesinde cömertliğin kıymetini bilir de hayr-ı hasenat yapar. Hükümdar o ilim sayesinde adaletin kadri kıymetini bilir de adaletle hükmeder. Tüccar o ilim sayesinde dürüstlüğün kadri kıymetini, helal lokmanın kadri kıymetini bilir de dürüst ticaret yapar. Merhamet eder müşterisine, merhametle şey yapar da ondan. Yani nizam-ı alem ilim iledir. İlim olmazsa hiçbir şey olmaz. İnsanlar o zaman öküze taparlar ilim olmadı mı? Dünyaya taparlar. Sizin taptığınız benim ayağımın altında demiş, dövmeye kalkmışlar Muhittin İbn Arabi'yi. Sonra birisi akıl etmiş, kazmış, bir küp altı para çıkmış. Çoğu paraya tapıyor ya. Paranın kıymeti olmadığını, daha başka şeylerin, kıymetli şeylerin, kıymetsiz şeylerin ölçüsü nedir? İlimdir.